Sevgili dostlar, yine ee, abi isim neydi ya?
Mehmet.
Mehmet abinin bahçesindeyiz. Kusura bakmayın, ikinci defa sordum. Üçüncüye sormam. Şu arkada da çok güzel mimari evler var. Ee, bunun eşliğinde abimiz kompost yapmış. Şimdi nasıl yapmış, nasıl görmüş, uygulamış ona soracağız. Abi ne yaptın burada?
Burada ne yaptım? Ee, fındık dallarını altına koydum. Üstüne yirmi santim kalınlığında kavşak. Onun üzerine e, işte e, tarım kireci.
Kavsak.
Tarım kirecinin üzerine işte yeşil yine ot. Otun üzerine işte tekrar yirmi santim kalınlığında yine kavşak. Yani dört beş kat bu şekilde devam ettim.
Sanki bu tarif bana birisini hatırlattı. Sen bunu bir yerden söyleyebilirsin, sıkıntı yok.
Söyleyeyim mi ismini? Cengiz Bilgin'i izlemekten dolayı <laughs> bu işi yaptım.
Anladım. O zaman tek sıkıntımız buraya herhalde bakteri e, yapmadın.
Bakteri eksiğim var. Ee, bir de ya bir iki eksiğim var yalnız o konuda.
O mesela e, YouTube'da videolar var abi. E, Lactobacillus falan sütten, pirinçten yapıyorlar.
Hı.
İlla bir yerden satın almana gerek yok. Kendin de yapabilirsin bunu. İnternette videolar var. Onu izle. E, Cengiz abi de bahsediyor. Bu arada ona da selam olsun. E, kendin yap, kendin de yapabilirsin. İlla bir yerden satın almaya gerekmez. Tamam, onun içinde fazla e, canlı falan olmayabilir ama bu kompost için o da yetebilir.
Sadece pirinç mi atılıyor?
Pirinç suyundan yapıyorsun, sütten.
Pirinç suyu.
E, videoya yaz Lactobacillus YouTube YouTube'da yaz onun.
Ha, laktabesi. Hmm.
Hatta ben sana linkini atarım.
Hı hı.
Kendin de o bakteriyi yapabiliyorsun. Laboratuvar ortamındaki kadar zengin olmuyor ama kendin yine de faydası olur.
Ama yine de bir faydası olmuş olacak yani.
Tabii ki olur. Onun içinde belki beş tane e, etken maddeli olur bakteri.
Evet. Daha hızlı
E, laboratuvar ortamında daha fazla olur.
daha hızlı e, gübre olmuş.
Şimdi hava almayacak şekilde de kapattım bunu. Ne yapacaksın peki?
Bu e,
Bu arada Cengiz abi bunu izlerse eksikleri de söylesin.
eksim var. E, şu anda domuz girdi bunun üzerine. Şu yanları patlattı.
<laughs> Patlattı.
Bu domuz, domuz da geçen sene de yapmıştım ben şuraya.
Evet.
Nereye? Şuraya. Ama domuz da dağıttı.
Hmm.
Domuzlarla başımız belada. Tabii çevirmen gerekiyor bunu.
Şimdi burası e, harman mı bu, bu bölge?
E, hava alacak mı almayacak mı onu da bilemiyorum.
Ne olarak kullanıyor?
Burası aslında hiç harman falan değil. Ben bu sene fındığı hep yerden topladım.
Yine üç dönümün üstünde yine burada var değil mi? Buranın içeriğinde.
Tabii tabii. üç bin üç yüz metrekare yer var.
He.
Ben ilk defa fındığımı buraya aldım. Fındığı hiç sermeden
Yerden mi topladın?
yerden topladım.
Çok iyi.
Fındığı patozu şey taşımamak amaçlı, zamanla kazanmak amaçlı kavşağını burada şey yaptım.
Hı hı.
E, gübre yapmaya kalktım. Bu sene böyle bir deneme yapıyoruz.
Hadi bakalım. İnşallah sonuçları yine paylaşırız.
Sonuçta inşallah.
Bu arkadaki evde mimari evler e, mesela çok değiştirilmemiş. Yaşayan var mı?
Şurası benim evim.
Soldaki mi? En ortadaki.
Şu beyaz, şu ortadaki, oradaki abimin evi. Bu iki senedir orada o hale getirdi.
Hı hı.
Burası rahmetli bizim amcanın evi. Kimse durmuyor. Burası bizim e, Fatsa'da Potin Yılmaz'ın, tanır mısın bilmiyorum, onun evi.
Anladım, onun evi.
Yine onların eski evi. Burası burası bizim e, aile şeyi.
Yine böyle bu, bu aile evi. Ama mesela çok e, dönüştürmemişler. Yani eski yapıyı korunmuş evler. Mesela bizde moda var ya, hemen beton ermeye çevir.
Evet.
Ya
E, bunu e, Bana dediler ya işte dışını sıva dediler. Hatta iki yıl öncesi. Dedim yok bozmayacağım dedim. Bu şekilde kalacak dedim ya.
Evet. Şimdi insanlar eskiye özlem yapıyor.
Aynen.
Hatta eski tarz evler, taş evler yapıyor.
Hı hı. Ben e,
En azından hem bu ekonomik şartlarda yeni bir sıfır ev yapıp yapmaktansa hem sağlıklı. Bunlar daha sağlıklı.
bu daha iyi. Böyle daha iyi. Ben hem bu orijinalini bozmak istemiyorum.
Evet abi. Eline sağlık. Evet sevgili dostlar, herkese tekrar kolay gelsin diliyoruz.